Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modeli anlatacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Modelimiz kahve çatlağı ama bunu ben bir değişik yaptım. Böyle kendini büzmemesi için. Ortasına bunlardan yaptım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Benimle birlikte yaparsınız. Örgümüz gördüğünüz gibi kendini çekmeyen bir örnek. Normalde kahve çekirdeği kendini çeken bir örgü modeli. Ama burada hiç çekme yapmıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Ben 3,5 numara şiş kullandım. Orta kalınlıkta da bir ipim var. Modelimiz 6 ilmek ve katlarından artı 3 ilmekten oluşmakta. Ben şişlerimi aldım. Az bir ilmek sayısıyla başlıyorum. Sayalım. 2, 4, 6, 1 model için, 2, 4, 6, 1 model için, 2, 4, 6, 1 model için artı 3 ilmek. 1, 2, 3. Kenarını bir düğüm attık, sıkılaştırdık. Ben lastik üzerine başlamıyorum. Ama siz istediğiniz lastik üzerine başlayabilirsiniz. Dilerseniz böyle bir ters bir düz lastik de yapabilirsiniz. Dilediğiniz her lastiği yapabilirsiniz. Ben bu sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz düz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz.
Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 2 ters ilmek örüyoruz. Burada 3 düz ilmek örüyoruz. 1, pardon. Bu üçüncü ilmeğimizi, bakın buradaki üçüncü ilmeğimizi bu iki ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir ilmek daha düz örüyoruz. Burada bir ters örüyoruz. Bu sıradaki ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bir ters daha örüyoruz. Burada 3 ilmeğimizin üçüncüsünü alıyoruz. Bakın. Bu iki ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bir düz daha örüyoruz. Bir ters örüyoruz. Bu ikinci ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bunu da ters olarak örüyoruz. Bakın yine üçüncü ilmeğimizi örmeden iki ilmeğimizin üstünden bakın. Üçüncü ilmeğimizi bu iki ilmeğimizin üstünden geçiriyoruz. Bir düz örüyoruz, bir doluyoruz, bir düz daha örüyoruz. Bu iki ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimiz de dahil. Modelimizin arka sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 2 kenar ilmeğimizden sonra 2 düz ilmek ördük. 3 tane ters ilmek örüyoruz. 1, bakın bu önde doladığımız ilmeğimiz, arttırdığımız ilmeğimiz, onu da ters olarak örüyoruz. Burada bakın bir düz, bu ön sırada örmeden aldığımız ilmeğimiz, bunu bu sırada örüyoruz. Ters olarak bir düz, 3 ters, bir düz, bir ters, bir düz, 3 ters, 2 düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada da bakın kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmek. Yine bakın burada bizim 3 tane düzümüz var. 3 düz örüyoruz. 1 ters. Bakın burada bizim ortada bir düz ilmeğimiz var ters ilmekten sonra. Bunu örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bir ters, 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir ters, bakın örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bir ters, 3 düz, 2 ters, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 2 düz ilmek, 3 ters ilmek, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 3 ters, 1 düz ilmek. Bu bizim önde örmeden aldığımız ilmeğimiz, onu da ters örüyoruz bu sırada. Düz, 3 tane ters, 1, 2, 3 tane düz. Modelimizin ön yüzündeyiz. 1, 2. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmeğimiz. Bakın burada bizim 3 tane düz ilmeğimiz var. Bu üçüncü düzü alıyoruz. Bu iki düzün üstünden geçiriyoruz. 1 düz örüyoruz. 1 doluyoruz. 1 düz örüyoruz. 1 ters örüyoruz. Bakın bu öndeki ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bir ters örüyoruz. Bakın bu iki, üçüncü ilmeğimizi, sondaki bu üçüncü ilmeği bu iki ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Bir düz, bir doluyoruz. Bir düz daha örüyoruz. Bir ters, bir düz örüyoruz. Örmeden alıyoruz pardon. Bir ters daha örüyoruz. Bu iki ilmeği, bu üçüncü ilmeğimizi bu iki ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Bunun birincisini düz, bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimiz de ters. Modelimizin arka sırasında burada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz ilmek, 3 ters ilmek, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 3 ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 3 ters. Kenar ilmeğimizi de pardon düz olarak ördük. Modelimiz bu kadar kolay bir model.
Bakın iki kere kurduk modelimizi. Modelimizin bu sırasından sonra yine ön sırada ilmeklerimizi aynı örüyoruz. Bu ilmeklerimizi ön sırada örmeden boşalıyoruz. Arka sırada örüyoruz. Ters olarak. Bakın bunu beraber yaptık. Bunu ben daha önce yapmıştım. Bu modeli dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda, şallarda, kenarları da bozulmayan, dediğim gibi bu şekilde de hiç modelimiz açılma, yani çekme yapmayan bir model. Kahve çekirdeği dediğim gibi kendini aslında çeken bir model. Ama bu şeyle yapınca modelimiz de kendini çekmedi. Anne yeleklerini de yapabilirsiniz. Hırkalarda, süveterlerde, bebek yeleklerinde, bebek battaniyelerinde dilediğiniz her alanda yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.